Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Windows yedi Starter arka plan değiştirme programımızı göstereceğim. İlk önce aşağıda verdiğim linkten tıklayıp o sayfaya girebilirsiniz. Sayfada download indir yazıyor. Oradan indirin. Yani şöyle şöyle download indir yazıyor. Programımız şöyle gö e, görüntüsü böyle. Programın şeyi bu böyle. Ocaniz. Masa üstüne bundan iki tane geliyor. Geliyor. Siz şurada yazan şey V yediyi açın. Açtığınızda şöyle göz bir yer çıkıyor. Benim en çok kullandığım şey bu. Mesela <clears throat> buna basıyorsunuz. Buna bastınız. Değişikliği kaydediyorsunuz. <clears throat> Oldu. Tekrar yapalım. Mesela bunu kapatıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bunu indirdiğinizde bilgisayarı kapatmak isteyecek. Kapatacaksınız. Ortada bir resim o, resim oluşacak. Ee, sonra resim oluşacak böyle. Değişik değişik, herkese değişik geliyor ortada. Sonra siz değiştiriyorsunuz. İşte bu kadar basit.